Yeni bir dersimizden merhabalar. Bu dersimizde eğer ise değilse şart bloğunun kullanımını göreceğiz. Sahnemize bir tane dekor getiriyoruz şimdi. Sahnemize bir tane de insan kuklası getirelim. Devin kuklasını getiriyorum ben. Devin kuklasını istediğim bir konuma yerleştiriyorum. Ve Devin şunu yapmasını istiyorum. Yeşil bayrağı tıkladığım zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu kimdir diye bana bir soru sormasını istiyorum. Ve ben cevap vereceğim. Cevap verdiğim zaman cevabım doğruysa bildiniz. Eğer cevabım yanlışsa bilemediniz diye ekranda mesaj göstermesini istiyorum. Şimdi başlıyoruz. Yeşil bayrağı tıkladığımız zaman diyorum ben, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu kimdir diye soru soruyorum. Burada eğer ise değilse şartını koşuyoruz. Cevap vereceğiz. Almış olduğumuz cevap diyoruz. Cevabımız. Yanıtlara geliyorum bakın. Yanıtım Mustafa Kemal Atatürk ise tebrikler bildiniz desin 2 saniye boyunca. Eğer cevabım Mustafa Kemal Atatürk değilse bilemediniz yazsın. Şimdi kod bloğunu çalıştırıp bakıyoruz. Mesela ben başka bir şey yazalım. Mesela ne diyelim? Ahmet diyelim. Enter yaptığımız zaman bilemediniz dedi. Şart bloğuna şarta baktı. Doğru olmadığı için burası çalıştı. Tekrardan çalıştırdım. Mustafa diyorum şimdi bakalım. Kontrol ediyoruz. Yine bilemediniz diyor. Çünkü cevap ne? Mustafa Kemal Atatürk. Çalıştırıyoruz. Ve tebrikler dedi. Eğer ise değilse şart bloğunun kullanımı bu şekilde.